Hangi gök ağır gelmez ki ölümün kanatlarına? Hırıltılı geceler ve sonsuz düşüncelerin hücuma kalktığı gecelerde. Issız sokakları yararak geçerken bir atın toynakları. Namlunun yahut kalemin ağırlığını dimağında hissederken. Söyleyin bana, bunca ışıkta niye yok oluyor yıldızlar? Aynı gök kubbenin sefiri olmak da var hayatta. Aynı mahallede iki sokak lambası olmakta. Bedenim hakikate hafif, but tabuta ağır gelirken daha, sır perdelerinden sızan ışık mı gözlerimi alan? Şimdi beni de bu yitik ve harap diyarlarda tahta bir atın süvarisi olarak yazın ölüler ordusuna. Sönmüş gözlerini gördükçe ölü yaşayanlar, demirden bozma gökdelenleri yontarken sabah, basit bir senet uğruna satılırken tüm ruhlar, ben karanlık bir ikindide uyuklamak pahasına girerim çıyanların raks ettiği bir nefeslik toprağa.